Emlak İş Gayrimenkul Gönen YouTube takipçileri, ben emlak danışmanınız Şükrü Küçüksubaşı. Bugün sizlerle Balıkesir, Balya Yarışalan köyümüzde bulunan üç yüz on dokuz metrekare tarla vasfındaki yerimizin tanıtımını yapmaya geldik. Yerimiz asfalt yola cephe. Şu şekilde ben göstereyim yerimizi. Hemen yanında komşu parselimiz evini yapmış. Drone görüntülerinde de göreceksiniz. Etrafında yerleşimler var. Bağlı bulunduğu köye beş kilo beş yüz metre mesafede. E, Manyas Barajı'na altı yüz yedi yüz metre mesafede. Aracınızla yaz kış rahatlıkla gelebileceğiniz, içerisinde meşe ağaçlarının olduğu şekilde göstereyim. Havadar bir konumda çok güzel bir tarlamızın içindeyiz değerli izleyenler. Girişinde biraz eğim var. Geneli düz. Ağaçlarımızı şöyle göstereyim. Ağaçların olduğu alan, ada parsel bilgilerini açıklamalarda vereceğim. Şu şekilde geliyor arazimiz. Diğer tarafı zaten telli. Sağ taraf komşu parselimiz. Ekip biçmiş. Hemen şurada elektrik direğini görüyorsunuz. İki fazlı çiftliğe çekmişler elektrik. Su ile ilgili bir problemimiz yok. Yerimiz bu gördüğünüz tellerle papatyaların olduğu yer. Sınırları. <clears throat> Yine parsel drone görüntüsünde net olarak göstereceğiz. Etrafında bir yandan şöyle göstereyim. Havalar çok sıcak olduğu için artık akşamüstü çekimlere çıkıyoruz. Yerimiz şu gördüğünüz yoldan itibaren papatyaların olduğu yer sınır. Bu şekilde sınırımız şu ağaçta bitiyor. Tiny house, bungalov gibi yapı yapılabilir. Elektrik, su yolu ile ilgili bir problemi yok. Sınırımız burada bitiyor. Şu ağaç sınırımız. Görüntümüz ağaçların olduğu yer parselimiz. Sağ taraf yine küçük bir rüzgar enerjisi koymuş komşumuz.
Tel masrafımız yok. Sağ tarafta boylu boyu telimiz var. Sol tarafa da istenilirse kadastro kazıkları çakıp şu şekilde tellediğinde güzel yemyeşil bir arazi sahibi olabilirsiniz. Yerimizin fiyat ve ada parsel bilgileri videomuzun açıklamalar kısmında uygun bir fiyata verilecek. Yerimizin borcu harcı yok. Aynı gün tapu yapılabilir. Yerimiz Balya Yarış Alan diye geçiyor. Fakat beş yüz metre ilerisindeki köy Manyas'a bağlı. Yine Manyas'ın son köyünün karşısındaki köy de Gönen'e bağlı. Aslında üç ilçenin arasında kalan bir tarla. <clears throat> Yerimiz bu şekilde değerli izleyenler. Bu güzel yerimizle ilgili bilgi almak isterseniz ekranlarda yazan telefon numaralarımızdan bizleri dilediğiniz zaman arayabilirsiniz. Bizleri takip ettiğiniz için teşekkürler. Şu şekilde de geniş açı alayım. Şu ağacın başladığı yerden asfalta kadar olan kısım tarlamız. Papatyalar yine dediğim gibi sınır. Drone'da da net bir şekilde göreceksiniz. Güneş batmak üzere. Drone çekimine başlayalım. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Değerli takipçilerimiz, Emlak İş Gayrimenkul ailesi olarak sizlere Türkiye'nin en uygun ve güzel arazilerini araştırıyoruz ve buluyoruz. Sizler de bu güzel ve uygun arazilere sahip olmak isterseniz, bizleri ekranda yazan telefon numaralarımızdan istediğiniz zaman arayabilirsiniz.
Telefon numaralarımız sıfır beş yüz elli bir yüz otuz yirmi doksan dört, sıfır beş yüz kırk iki beş yüz otuz dört sıfır altı yirmi.
Emlak İş Gayrimenkul. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.